Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bugün iki tane proje ama bu iki proje birbirini tamamlayan, bir bütünlük sağlayan iki proje. Çok güzel oldular. Ben çok beğendim. Yine kullandığım malzemeleri link oluşturduğum açıklama kısmına bırakıyorum aşağıya. Satın almak ister ya da incelemek isterseniz linke tıklayıp e, ulaşabilirsiniz. Bu silindir çok böyle sağlam bir kartondan yapılma olduğu için mutlaka değerlendirmem gerekiyordu. E, tutacak ipini çıkardıktan sonra oluşan delikleri de gördüğünüz gibi kağıt parçalarını piritle yapıştırarak kapattım. Görmüş olduğunuz toplar strafor, köpük toplardan. Boy boy, ebat ebat. Bunlar da misket, bilye ne derseniz. Bunları kullanarak çok güzel dekoratif bir ürün elde edeceğiz. Benim kartondan böyle bir silindirim olduğu için bunu kullandım. Ama cam olabilir. Mesela cam da çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Videonun ilerleyen kısımlarında e, neler yaşadığımı bu ürünü yaparken onları bahsedeceğim. E, siz de nasıl veya ne şekilde değerlendirmek istediğinize kendiniz karar verirsiniz, yapmak isterseniz. Gördüğünüz gibi yapıştırdım ve çok çok güzel oldu görüntüsü. Şimdi onu boyayacağız. Sprey altın em, e, parlak metalik boyayla boyuyorum. Fakat şöyle bir şey oldu. E, bilyeler çok güzel pırıl pırıl oldu. Hatta aralarında bir tane de pimpon topu var. O da harika duruyor gördüğünüz gibi. Fakat strafor olanların üzeri köpük köpük oldu ve bozuldu aslında ama e, görüntü olarak da çok da güzel oldu. O yüzden strafor köpük aldığınızda boyarsanız bu şekilde olacağını unutmayın. Pimpon topları varsa ya da başka bir şey gelirse aklınıza pürüzsüz bir yüzey daha güzel bir sonuç alabilirsiniz.
Şimdi ise e, dondurmaların yanında verilen camdan dondurma kapları gördüğünüz gibi ve iki tane e, çay tabağı altı. Bunları da az önce yaptığımız o dekoratif harika güzeller güzeli vazoya kardeş arkadaş yapacağız. Çok güzel mumluklar olacaklar. Ee, şimdi hızlı yapıştırıcı, Derbi'nin hızlı yapıştırıcısını kullanıyorum burada ve ben gerçekten çok memnun kaldım bu yapıştırıcıdan. Tavsiye ederim. Camı, e, plastiği, her şeyi çok güzel e, yapıştırıyor. Özellikle camda e, mukavemet çok daha e, sağlam oluyor. Güzelce yapıştırdıktan sonra yine altın metalik boyayla boyuyorum. Fakat bu işlemden sonra gördüğünüz gibi şu yapışma kısmı var ya, hoşuma gitmedi. Dedim ki orayı bilyelerle dönersem en azından yaptığım e, o güzel vazoya da eşlik eder, takım gibi olur. Silikon yardımıyla, hatta hızlı yapıştırıcı da kullanabilirsiniz ama hızlı yapıştırıcı biraz böyle aktığı zaman ürünü bozabilecek bir şey. Silikon daha e, kurtarılabilir oluyor. O yüzden ve sağlam da oluyor. Silikonu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Silikonla güzelce onları boyadı, şey yapıştırdım ve arkasından tekrar e, altın rengine boyadım. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bu gösterdiğim tam boyandı ama diğerine boyam yetmedi. Tekrar boya alıp üzerlerinden bir kat daha geçeceğim. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olduktan sonra küçük zil işaretini açarsanız yükleyeceğim her videodan anında haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla, sevgiyle, hoşça kalın.